Elbette bizim demek istediğimizde zaten Türkiye'nin kendi şartlarında büyümesi. Bunun olması için de borcu borçla kapatmak değil. Borcumuzu bir defa borçlardan kurtulmamız lazım. Ne ile olur bu? Evvela bunun başta olması gereken 24 saat vatandaşın çalışması gerekiyor. Hepimiz çalışacağız. Bu ülke hepimizin. Bu vatan hepimizin. Bu devlet bizim. Bunu çalışarak bir noktaya biz taşıyacağız. Ha bizden, bizim sırtımızdan devletin aldığı vergiler o borçlu faizleri bir defa yok edecek. Artı yetmiyor. Ne olacak? Bizim yeraltı kaynaklarımız var. Bu yeraltı kaynaklarını vakit geçirmeden, zaman geçirmeden mutlak surette devreye koymamız lazım. Yabancı sermayeyi Türkiye'ye getirerek bedava fiyatını onlara vermek değil, bu büyük bir ihanettir. Efendim, trilyon dolarlık o sermayeleri yerin üstüne çıkartıp bugün dünyanın geldiği teknolojiyle bunları işletmek ve de işletme ortaklığına bu milleti getirip ortak yapmak lazım. Yani işletmeci kim olacak? Sermaye sahibi kim olacak? Benim işçim olacak, benim çiftçim olacak, benim orman köylüm olacak. Bunu ben gezim sıralarında anlatırdım. Şimdi ben bir altın işletme şirketi kursam, hanginiz buna ortak olursun dediğimde yeminle konuşuyorum. Hocam ya neden bahsediyorsun? Nasıl ortak olmayız? Nemiz var, nemiz yok. Satarız mutlaka. Sen altın şirketi kuracaksın. Yer altından altını imal edeceksin. Bana ortak ol diyeceksin. Ben sana ortak olmayacağım. Öyle şey olur mu? Mutlaka oluruz. Kısaca böyle geliri hakikaten fevkalade olan, verimliliği çok üstün olan bu kaynaklara vatandaşı, insanımızın tamamını, yurt dışındaki işçilerimizi ortak etmek suretiyle efendim onların getireceği gelirlerle birlikte en kısa zamanda bu borç sarmalından Türkiye'yi kurtarmamız lazım.